Lan ne cins sorular soruyorsun ya.
Süreniz başladı.
Adamın işi bu ya. Ben çok rahat.
Ben toplama bilgisayar alacağım zaman Ekin'i izliyorum zaten.
Televizyoncular öyle hani yorum gelmiyor ya genelde.
Ya bunlar nasıl bu işi yapıyorlar? Nasıl bilmezler?
Ya sen kimsin?
Bu hala böyle yapıyor bana.
Ama sen çok ciddi almışsın.
Pişmanım.
Aşığı da değiliz şimdi adamın da yani.
Oğlum ben Gerrard'ı mı takip ediyorum? Gerrard kaç maç oynadı diye.
Abi edeceksin yani işin buysa Twitter'dan Ömer Üründül'le benim alanım.
Hayır işim bu, öyle bir şey yok işte. Ekin Kollama'dan şok açıklamalar.
Öyle. O bir erotik gelmedi değil.
Çalışarak geldik Ekin.
Bu bilgi bana yıllarca yeter.
Bir takım hesaplamalar yapıyor. Hazırsınız.
<laughs> Ulan ne adamsın.
Seri Atışlar'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hoş bulduk kardeşim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
Çok gerginiz ya. Çünkü geçen sene çoğunu izledim.
Gerginlik.
Burak söyledikten sonra. Altta ya bunlar nasıl bu işi yapıyorlar? Nasıl bilmezler? Herkes her şeyi biliyor ya bizim ülkede. Kim 500 milyon ister herkes katılıp 500 milyon alıyor. Çünkü öyle bir ülkeyiz yani. <laughs> O yüzden ben keyif almaya geldim. Zaten siz her zaman keyif alıyorum da Ekin de zaten çok kafa bir adamdır.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Direkt o zaman soruyorum o gerginliği bu tarafa. Daha deneyimli çünkü geçen senenin çeyrek finalisti.
O hep işte televizyoncular öyle hani yorum gelmiyor ya genelde. Ama Twitter'la beraber gelmeye başladı değil mi?
Geldi geldi.
Twitter'la beraber gelmeye başladı.
Ne kadar keskin konuşursan o kadar daha fazla yorum geliyor ama.
Ben şeyi çok merak ediyorum. Netflix acaba yorumları açarsa mesela dizilerde nasıl yorumlar gelir millete?
Değil mi? Çok iyi aslında bir etkileşim.
Abi Hazal Kaya'nın oyunculuğunu falan ulan yönetmen çekmiş beğenmiş. Netflix izlemiş beğenmiş. Ya sen kimsin? Yani hani
Değil mi? İzle ve zevk al.
Hayır, beğenmeme bir özellik zaten buradaki.
zaten
Hani ben kimseyi beğenmeyeceğim.
demek ki şöyle Stranger Things'teki mesela 12 yaşındaki çocuğun oyunculuğu daha çok beğeniyorlar. Ya çok saçma geliyor bana mesela hani tartışılması.
O yüzden daha az sallattır yani, rica ediyorum.
Evet ya şöyle, o Stranger Things'teki kızın yeteneği daha iyi olabilir, oyunculuğu daha iyi olabilir de.
Bu arada beğenilmeyebilir. Apayrı bir şey.
Evet.
Yani ama hani şöyle bir şey abi. Dizi zaten izlettirmek üzerine kurulu bir şey ya şimdi. Hikayeyi ben tamam işte geçmişe geliyor Atatürk var vesaire. İzledim bitti zaten. Tamam çerezlik şey bu. Kalkıp da hayatın anlamını bulmuyorsun ki bundan yani.
Doğru.
Nereden baktığına bağlı ya.
Aynen öyle yani. Çok böyle gereksiz şekilde gündemi işgal etmesi. Nefret ediyorum.
<laughs>
Nefret kelimesinin geçmesi.
Çünkü nefretin suç olduğunu da bilmiyor yani. Nefreti kullanmanın da suç olduğunu bilmiyor.
Saçma bir şey yani.
Bak felsefe yaptıracaksın bana.
Zaten ne yaparsa saçma da işte neyse.
Cem abi gibi konuşacağım şimdi.
Girmeyelim o topa.
Hiç gerek yok diyorum ve o zaman tekrardan Ekin Kollama ve Serkan Yetkin'e hoş geldin diyorum.
Tamam peki. Hoş bulduk. Hoş bulduk kardeşim.
Abi tekrardan sorayım, nasılsın, nasıl gidiyor?
İyi, yoğun gidiyor. Zaten her gün yayınlarımız oluyor. Spor Manşet dışında diğer programlarda yapıyoruz. Onun dışında yaklaşık 4 ay önce sizlerin de önerisiyle neler yapabilirim'i gelmiş konuşmuştum sizlerle.
Estağfurullah.
O konuda sağ olun, siz de fikir olarak çok destek verdiniz. YouTube kanalı açtım. Onunla devam ediyorum. Şimdi 23.000 abone oldu. Yayınlandığı zaman 30 olursa sana istediğini ısmarlayacağım kardeşim.
<laughs> Süper.
<laughs> Onu söyleyeyim.
Güzel.
Süper abi. Başka neler var? Yakın zamanda bir şeyler var mı?
Peki şey yapıyor mu abi? Ben hani bakmadım YouTube kanalın var mı diye lafa girdim de hiç böyle hani şu gelecek mi işte Löw'le anlaşıldı mı? Hani böyle clickbait oluyor sporda hani eski fanatik manşetleri.
Yok ben ne yapıyorum biliyor musun? Transfer dönemi. Bana dediler ki transfer dönemi vurdun vurdun. Tamam mı?
Aynen öyle işte ben o geldim şimdi.
Ben de araştırdım. Ben de yapılmayanı yaptım. Mesela diyelim İtalya'dan futbolcu gelecek. İtalya'dan scoutlarla mailleştim. Tamam mı?
Ama sen çok ciddi almışsın YouTube'u.
Ama herkes aynı şeyi söylüyor.
<laughs>
Farklı bir şey söyleyeyim dedim ben de.
Ha, iyi yapmışsın tabii canım, o ayrı işin şakası.
Anladın mı? Biraz da tabii hitabet, ona dikkat ediyorlar. Bir de sesin o kadar farklı ki her şey. Anlatamam sevgimi, anlatamam duygu. Hani bu ifade, hani şu...
O biraz...
<laughs> Bu da çok önemli.
O bir erotik gelmedi değil.
Ses.
Bir erotik gelmedi değil.
Aslında bir hemen burada topu Ekin'e atmak istiyorum.
Kardeşim benim.
Aslında bir taa konsepti de yakışır bu sesle. Bir düşünsene.
Yakışır. Ama bir erotik ses.
Evet, bir daha
Düzeltiriz ya.
Bir kıllandırır yani.
alabilir miyiz abi? Şöyle bir...
Daha düz, daha 7-8 model çıkarırım ben.
Mesela şimdi açtım izliyorum. Bir anda hanım geldi kapatırım mesela, anladın mı?
Hı.
Böyle bir...
<laughs> Yok, normalde konuşuruz ya.
Ha, o biraz daha şey olur.
Ben toplama bilgisayar alacağım zaman Ekin'i izliyorum zaten.
Eyvallah abi.
<laughs> Alacağım bak ne diyor diyorum.
Abi sende ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Taa nasıl gidiyor?
İyi. Ta bir ara çok kötüydü bu ekonomik koşullardan dolayı ne incelesek izlenmiyordu. Biz de kırmıyorduk. Hani millet de sanki dalga geçer gibi olmasın diye bu koşullarda. Biraz düştü. Ben bu arada çok hak veriyorum mesela. Ben bile artık izlemiyorum yani. Çoğu teknoloji kanalı artık böyle hani şey geliyor mesela. Sinirlerime dokunmaya başlıyor bu fiyatlar vesaire bilmem ne. Dedik ki hani konuklu konsepte gelelim. Konuklar incelesin, onlar tepki versin vesaire. Bir yandan da şöyle fark ettim onu da. Tabii kervan yolu düzülür misali. Ben zannediyorum ki hani adam sadece şey açsın. Hani kutu açsın gitsin. Ama şimdi çağırdığım adamın da hani ne yapıyor, ne etti, nasıl başladı onları da merak etmeye başladım. Onları soruyorum. Konsept böyle artık işte konuk geliyor, sohbet ediyoruz gibi oldu. Onun dışında taa olarak canlı yayınlara başlayacağım. Platform adını verebilirim herhalde. Zaten bu yayına veriyorumdur.
Hı hı, lütfen, lütfen. Aynen.
D-Live tarafıyla bir anlaşma oldu.
Hı hı.
Aslında bu ay başlayacaktım da taşınma maşınma falan filan carçurt derken daha başlayamadık.
Süper.
Orada biraz böyle canlı yayında şey yapacağım. Öyle gidiyor yani. Onun dışında hani keşke eski halimize geri dönebilsek. Herkesin böyle alım gücü hayalleri olsa da.
Ama yine de takip edip izleniyor, onu söyleyeyim yani. Bak dışarıdan biri olarak söylüyorum bunu.
Eyvallah, sağ olasın.
Ya konuklu konseptler bence
Evet.
Ya konuk evet.
tekrardan güzel şey olmaya başladı. Ya orada senin bireysel yaptığın işler de zaten çok güzel. O zaman bugün neden buradayız?
Doğru söylüyorsun.
Ekin Kollama zaten geçen senenin çeyrek finalisti olarak biliyor.
Ben
Ben izledim.
Sevgili Serkan Yetkin.
Ekin'in de videosuna baktım.
Hı hı.
Neler yaptı diye, çok soğukkanlı.
Rakibi inceledim diyorsun.
Sessizce Alberto Sinsi edasıyla yavaştan böyle giderek.
eyvallah.
Keyifliymiş ama güzelmiş.
O zaman abi dilerseniz tekrardan bir hatırlayalım neler yapacağız.
Olur.
Sonra tekrar yarışmamıza dönelim.
Toplam 10 sorudan oluşan ilk bölümde doğru cevaba en çok yaklaşan 100 puan alır. Yarışmacıların cevap vermesi için 5 saniyesi bulunuyor. İlk kısımda yarışmacılarımız aynı cevabı verirse cevabı değiştirmeleri teklif edilir. Değiştirmezlerse yeni soru sorulur. Sonrasında bonus kısmı olan Ben Kimim bölümü başlar. Hangi yarışmacının başlayacağına kura çekimiyle karar verilir. Sorularda tam 4 ipucu mevcuttur. Sırayla açılan ipuçlarında aranan sporcu ilk ipucunda bilinirse 1000, ikinci ipucunda bilinirse 600, üçüncü ipucunda bilinirse 300, dördüncü ve son ipucunda bilinirse 100 puan kazanılır. Yarışmacılarımızın her bir ipucuna cevap vermek için 2 dakikalık süreleri bulunmaktadır. Tüm aşamaların ardından beraberlik olursa hava atışı adı verdiğimiz son bir soru sorulur. Doğru cevaba en çok yaklaşan kişi adını bir üst tura yazdırır.
Dilerseniz son bir mesajınız varsa birbirinize başarı dileklerinizi burada verin.
Başarılar.
Yoksa çünkü yarışmanın içinde
Elenirsem umarım birinci olursun abi.
Ya o hep klasik, onu söylemeyin artık. Her programda da aynı şeyi söylemeyin ya. Ben elenirsem inşallah üçüncü olursun.
geçen sene
Tamam.
<laughs> iyidir iyidir.
Olur. İyidir iyidir. Olur. Yarı finalde eleniyorum gibi oluyor. İyi.
Bir ufak hesap.
Olur.
Abiler tekrardan hatırlayayım, 5 saniye süremiz var.
Tamam.
Hazırsanız ilk sorumuz geliyor.
Sor bakalım.
1930 Dünya Kupası'nda kaç takım bulunmaktadır diye sorduk.
Oo.
Ve süreniz başladı. Ve sürenizin sonuna geldik.
Çok saçma bir cevap verdim ama.
Cevapları görelim.
Çok küçük yazdım ya.
Bakalım.
Küçük yazacaksın zaten. 30'da kaç takım katılacak?
Şu şey neydi?
O bonusta.
Bakayım.
Ha, bonus mu? 12.
12. Biraz abi kadraja doğru <laughs> alırsak.
Kadrajı da değil, çok da ufak yazmışım.
Kadrajda mıyız?
12.
8 dedim ben.
Serkan Yetkin 8. Ekin Kollama'da 12 cevabını verdi.
12.
Doğru cevap 13'tü ve puan Ekin Kollama'ya gidiyor.
Lan 8 nereden aklımda kalmış bilmiyorum ama bence mantıksız değildi ama.
Tebrik ediyoruz.
Bak sallamayın alta.
Evet.
Adam 8 yazdı falan diye. 30 Dünya Kupası bu.
Bu arada bu soruya ben de 10 cevabını vermiştim. <laughs> Ya çünkü dedim ki 8 olursa çünkü güzel şey olur.
Vallahi. Ama 8 bak 4-4 diye düşündüm.
Aynen 4-4.
Tamam mı? Mantık diyorsun ya. 4-4, 2-2-2 final.
Ben bir 4 daha ekledim ona işte. Hani 4 4 dedim ki bir tane böyle Afrika olmasa da oralardan sağdan soldan gelir.
Ama mantıklı olan 8'di ya. Yanlış yapmışlar yani. Tarihte de hatalar olabilir Ekin'ciğim.
Ya hayır, 13'ün bir mantığı yok gibi geliyor bana.
Olabilir. Abi zaten 20 tane çağırdılar da haber gitmedi.
Ha doğru. Şimdi 100-0 mı oldu?
O zamanlar.
Anlamadım ben.
Evet, 100 puan Ekin Kollama'ya gidiyor.
Tamam.
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Şimdi hızlıca ikinci soruya geçiyoruz.
Ben çok küçük yazmışım. Biraz büyük yazayım.
Roberto Carlos. Sever misiniz?
Evet tamam. Tamam.
Sever misiniz?
Severiz.
Ya aşığı da değiliz şimdi adamın da yani hani saygımız sonsuz, o ayrı konu. Hani gelse ceketimi iliklerim de
Abi cevap gelmeyince.
Ya severiz. İyi insandır.
yani hani yani.
İkinci sorumuz gelsin.
Hı.
Süper Lig'de 65 maça çıkan Roberto Carlos toplam kaç dakika sahada kalmıştır?
Lan ne cins sorular soruyorsun ya.
Süreniz başladı.
Dakika dedin değil mi?
Lütfen. Evet, kaç dakika sahada kalmıştır? Cevapları alalım.
Ulan
GS mi yazıyordu?
Ekin Kollama 2480.
ne yazıyor ya burada?
Sizden alalım Serkan Bey orayı.
65 bin.
65 çift 0.
6500 dakika cevabını verdi.
Evet.
Doğru cevap 5617 idi ve puan
Ekinci.
Helal olsun yalnız. Takır takır oynamış adam ya.
Galatasaray gibi mi gözüküyor bu ya? Ben hakikaten çocukken de yazamazdım. Hiç değişmemiş ya bu iş.
Serkan Yetkin gidiyor puan.
Ben dedim ki hani sakatlandı mı, sakatlanmadı mı, takır takır oynamış, helal olsun.
Ya neden gel gitte kaldım biliyor musun? 90'la çarpayım mı çarpmayayım mı ne yapayım oradan şu şu bilmem ne filan. Bir de 5 saniye veriyor ya.
Sen direkt yüze çarptın abi zaten.
Evet abi. Ondan tuttu zaten.
Dilerseniz 3.
Helal olsun vallahi çok istikrarlı oynamış.
sorumuza devam edelim.
Ben bu kadar hani takır takır oynadığını falan hiç hatırlamıyorum. Yani izlemediğim için Fenerbahçe maçlarını.
Ben de hatırlamıyorum biliyor musun? Bazı maçlarda oynamadığını falan da hatırlıyorum hatta. Ama elim mikrofona gidiyor. Pardon arkadaşlar.
Helal olsun.
O zaman dilerseniz futboldan devam edelim. Üçüncü sorumuz gelsin.
Futbol tarihinin en başarılı oyuncularından olan Dani Alves kariyerinde kaç kupa kazanmıştır? Soruya olimpiyat madalyası ve altyapı şampiyonluğu dahil değildir. Lütfen ona göre.
Kaç madalya kazanmıştır?
Tekrar, tekrar, tekrar okuyorum.
Kupa kazanmıştır.
Sorumuza olimpiyat madalyası ve altyapı şampiyonluğu dahil değildir. Onu düşünerek cevaplayalım lütfen. Futbol tarihinin en başarılı oyuncularından olan Dani Alves kariyerinde kaç kupa kazanmıştır diye sorduk ve süreniz başladı.
Ekin'e bakayım ya.
Ekin Kollama 46,
Mantıklı bence ya. Ekin daha yakın
Ama
Serkan Yetkin
olabilir.
sendeki daha mantıklı gibi geldi. Çıkardı ya son dakika bir şeyleri.
35. Doğru cevap bir farkla.
32 mi?
Kollama değil mi?
Serkan Yetkin'e gidiyor 40.
Ah be!
40'tı doğru cevap.
40 mı?
6'ya 5 farkla Serkan Yetkin
Bak tamamen şeyle gidiyoruz ha.
Peki dahil olsaydı kaç?
puanı.
Tesadüfle gidiyoruz.
Dahil olsaydı
Ne ya, ben nereden bileyim?
Oğlum insan bakmaz mı ya? Ben merak ettim şu an ya.
Belki nokta atışı atmışım yani.
Bir baksana dahil olduğu zaman kaç oluyor?
bir 40 üstü çıkıyor.
Bana
Değil mi?
Evet.
40 üstü çıkıyor öyle bir
bitmeden söyle.
40 üstü çıkıyor.
şey. Çünkü öyle bir şey hatırlıyorum ama
Yanlış hatırlamıyorsam bir tane olimpiyat madalyası var diye hatırlıyorum. Neymar'la birlikte kazandıkları Neymar döneminde.
O 17 yaş altıda da olabilir ya. 17 yaş altı milli takımı.
O da olabilir.
Evet.
Evet.
adam kaç yıldır oynuyor?
Doğru.
Zaten 38-39 yaşında değil mi o ya?
Bir tane U20 ile varmış.
Çok teşekkürler kardeşim.
Bir tane de olimpik.
Evet işte bu.
2.
Peki olimpik olduğunu hatırlıyormuşuz.
Sen kazanacaktın yani.
Puan Serkan Yetkin'e gidiyor ve durum 200'e 100 oldu. Dördüncü sorumuz voleyboldan geliyor. Lütfen iyi dinleyelim.
Senin alanın.
Evet.
Dünya Voleybol Federasyonu'nun kadınlar voleybol ülkeler sıralamasında kaçıncı sırada bulunmaktayız? Tekrar okuyorum. Dünya Voleybol Federasyonu'nun kadınlar voleybol ülkeler sıralamasında kaçıncı sırada bulunmaktayız diye sorduk. Süreniz başladı.
Şu anda değil mi?
Evet, güncel olarak
Bugün mü?
bugün.
Bugün hani sabah baktık.
<laughs> Evet.
Tamam.
Ülkeler sıralaması, kulüpler değil.
Süremizin sonuna geldik. Alabilir miyiz cevapları?
Ya voleybolda çok başarılıyız ya abi.
Serkan Bey.
Ben de hani ilk 10'dayız.
Ama birinci değiliz.
Cevapları alalım.
Ben de hani aradan böyle bir İtalya falan sayılsa.
Ne dedin lan? Ha 7.
Polonya, İtalya.
Ekin Kollama 7, Serkan Yetkin 3.
Ya şimdi kulüplerde iyiyiz ama ülkeler sıralamasında belki 5 de olabilir. 3 de yani 1 değiliz onu biliyorum.
Ya inşallah seninkidir tabii de hani.
Abi 1 değiliz.
Dilerseniz ben sıralamaya göre saymaya başlayayım.
Evet say ya.
Durduğumda anlarsınız diye düşünüyorum. 1 numara Amerika Birleşik Devletleri.
Evet tamam.
2 numara Brezilya.
Brezilya mı? Tamam.
3 numara Çin.
Ay.
4 numara Türkiye. Ve doğru cevap 4'tü.
Aa iyi güzel.
Puan Serkan Yetkin'e gidiyor burada.
Vay be.
Bir farkla
Çalışarak geldik Ekin.
Vallahi güzelmiş.
<laughs> kaçırıyor. 12'den vurmaya. 300-100 puan durumumuz ve dördüncü sorumuza
Yok geçen sene daha zor sorular sormuşlar ya size.
Ama geçen sene 7. olabilirdik ama.
geçiyoruz.
Evet olabilirdi.
Geçen sene gelseydim belki tuttururdum.
Hazırsanız çok çok zevkli bir spora gidiyoruz.
<laughs> Lan ne adamsın.
Ne? Golf mü?
Badminton.
Çekiç atma.
Ne?
Oo.
Çekiç atmaya gidiyoruz.
Gülle değil, çekiç.
Sorumuz gelsin. Çekiç atmada olimpiyat rekorunun sahibi olan Sergey Litvinov bu rekoru kaç metre ile elinde bulundurmaktadır diye sorduk.
Hmm. Abi gülleyi biliyorum biliyor musun?
Süreniz başladı.
Cevabı alabilir miyiz Serkan Bey?
Çekiç hangisiydi? Bende o da yok anasını satayım.
Abi çekiş daha hızlı gider ya, dur.
Ucunda ip olan mı çekiç değil mi? Çekiç oydu. Gülle yanlış attık o zaman ya.
Alabilir miyiz cevabı Serkan Bey? Süremizin sonuna geldik. Alalım artık.
Şu an ne anladın şundan?
Sen tüm tuşlara bastın herhalde abi.
Sizden
<laughs> Kontrol alt del.
Bütün aynen öyle.
<laughs>
Random attı oraya aynen net çıkar.
65 görüyorum orada.
Ya yazdık artık, evet.
65. Ekin Bey.
35 yazdım da sonra...
65'i ben atarım abi ya. Yani aşk yani o kadar <laughs> övünmek gibi olmasın
Görebilir miyiz?
Abi
ama.
Cevabı görebilir miyiz?
171.
171 metre.
Evet.
nasıl atacak 171 metre ya?
171 metre.
Abi ip de var ya ivmeyle beraber gider diye şey yaptım.
Ya ben şimdi 65 daha mantıklı.
Şimdi bir disk gibi
İlk önce 35 mi acaba?
Cevabı da görebilir miyiz?
Aa, pardon kardeşim ya. Konsepte çok aykırı hareket ediyorum bazen. Özür diliyorum izleyicilerden.
Doğru cevabı vereyim.
412 mi?
1988 yılında kırılan bu rekor toplamda 84.80 metre ile
Hayır, daha mantık olarak söyledim yani.
puan Serkan Yetkin'e gidiyor burada. 174 çok.
171 ama.
Ekin'cim
Özür dilerim, 171 <laughs> az.
sen Süpermen olarak.
Kardeşim ben şu an çekiç atmanın ne olduğunu hayal edemedim ben. Ben direkt
Abi çekiç var ya. Fırlatıyorsun.
abi atarsa 65 metre ya deyip böyle.
<laughs>
<laughs>
Ya yok ya, çok aklımıza gelmediği için.
İlk 5 soruyu geride bırakıyoruz. Burada puan tablosunu hatırlayalım hızlıca.
Ben sallıyorum bu arada zaten.
400 Serkan Yetkin, Ekin Kollama 100 puan.
Tutturabildim yani.
Evet doğru. Ben şimdi mesela sen şey sor, bilgisayar sor, toplama moplama, adam beni bitirir yani. Öyle değil mi?
Dilerseniz Dünya Kupası'na geri dönelim.
Tamam, Ekin'in alanı gene.
Dön abi.
Tamam.
Evet benim Ömer Üründül'le benim alanım o.
<laughs> Gol olur.
Ömer abiyle benim.
2014'e gidiyoruz o zaman. Hazırsanız.
Ne?
Sorumuz gelsin. 2014'e gidiyoruz.
Tamam.
Sorumuz gelsin. 2014 Dünya Kupası'nda Brezilya'ya ilk yarıda 5 gol atan Almanya'nın gol attığı dakikaların toplamı kaçtır diye sorduk.
Tamam. Hayatımda gördüğüm en saçma soru değilse ne olayım abi?
Ve süremiz başladı.
Kardeşim matematik.
İşlemleri bırakırsanız sevinirim.
Bir dakika.
Cevapları alabilir miyiz?
60,
Evet, lütfen.
5 golün dakika toplamı mı?
8, 133.
Doğrudur. Ekin Kollamadan da alalım.
Toplayamadım yarım saat. Beklesene.
Kaç orada yazan cevabınız?
133.
133. Ekin Kollama 133 cevabı. Serkan Yetkin 100 cevabını veriyor. Dilerseniz gollerin dakikalarını ben sayayım, birlikte toplayalım.
4, 8, ha, 11 tamam.
11, 11. dakika, 23. dakika, 24.
34, 58.
dakika, 26. dakika ve 29.
Evet.
dakikada gelen golle doğru cevap 113'tü. Burada puan
Ya senin şansına ben be.
tekrardan Serkan Yetkin'e gidiyor puan.
Sana gitti be.
Hayır, sana gitti.
Sana gitti abi.
Bana mı gitti?
Serkan Yetkin 13 fark, orada 20 fark.
Sen daha ufak. Ben 30'dan sonra sıçtım orada ya.
Ekin'cim yani sen kazan diye çok uğraştım ama yemediler ya.
Yok abi.
Ha?
Vallahi yemediler.
20.
<laughs>
Demek ki ilk yarım saat daha sallamışlar. Ben
Bu soruyu kim buldu ya?
Bu soruyu bizim
Gerçekten samimi soruyorum ya. Burak
güzel soru.
içerik ekibi <laughs> hayır, içerik
sen mi buldun bu soruyu?
Güzel soru ama 5 saniye yetmez bu işlemi toplamaya.
ekibimizden Fatih Emre Arslan'la Bahadır İzgeç birlikte hazırlıyorlar.
Gerçekten tebrik ediyorum. Şu an kayıtlara da lütfen bu yayınlansın.
Ama büyük ihtimalle bunu Fatih Emre Arslan hazırlamıştır bu
Tebrik ediyorum yani.
Güzel soru.
soruyu.
Bak güzel soru.
Sadece süresi Az.
Süre
Cem abiye sorsam nereden bileyim ben der. Böyle çok güzel bir soru yani.
<laughs> unutmazsınız diye düşünüyorum. İlk 5 golün toplam dakikalarını.
Tamam, ben daha unutmam.
Kaçtı?
Yok tamam, bu bana yeter yıllarca
O bende kalsın.
113.
bu bilgi bana yıllarca yeter.
<laughs> Ve 500 puana ulaşıyor Serkan Yetkin.
Ben alacağımı aldım.
Ekin Kollama'nın hala 100 puanı var.
Tamam.
Dilerseniz bonus 1000, 600,
Bonus kaçlık ya?
Belki bonusla bitireceksin
300.
Ha 1000 tamam ha.
işimi.
Aynen.
Tamam. Şimdi ümidimi kesmeyeyim boş boşuna şey yap.
Yani tabii canım.
Süper Lig'e gidiyoruz. Süper Lig'in
Ekin yine sendeyiz.
Evet.
köklü takımlarından birine gidiyoruz. Sorumuz gelsin.
Vefa Spor mu?
Kasımpaşa
Aynısı yakın.
Oo evet.
hangi yılda kurulmuştur diye sorduk.
Ya hayatımda bakmadım ya.
Süremiz başladı.
Eskidir Kasımpaşa'ya.
Kasımpaşa'nın hangi yılda kurulduğunu soruyoruz. Cevapları alabilirsek sevinirim.
Salladım. Salladım.
Ya ben de salladım abi, hatırlamıyorum çünkü.
Ben hatırlamıyorum. Yani hatta bilmiyorum bile. Armasında yazıyor onu bile haberim yok yani.
Alabilir miyim cevapları?
Kaç dedin lan?
52 dedim abi.
Mantıklı.
Serkan Yetkin 1968, Ekin Kollama 1952 dedi. Doğru cevap 1921'di. Puan Ekin
Tamam ya, rezil olduk
Daha da
Kollama'ya gidiyor.
ya. Çok özür diliyorum Kasımpaşalılardan.
eskiymiş.
Vallahi hiç hatırlamıyorum yani.
Ve 200 puana ulaşıyor Ekin Kollama. 7 soruyu geride bıraktı.
68'de kim kuruldu? Trabzonspor muydu ya?
67 Trabzonspor.
Ha, onu da aklım ona mı gitti? Ne oldu acaba dedim ha.
Ben hiç arması bile gözüme gelmedi bir anda.
Dilerseniz 8. sorumuza devam ediyoruz.
Başakşehir'e falan baktım yani.
2004 o ya.
Sen düşün, arma bile aklıma Başakşehir olarak geldi yani.
Gerrard'ı sever misiniz?
Yani son birkaç hareketinden dolayı gıcığım ben kendisine.
Şey mi?
Ayağından kaptırdı ya Chelsea maçında.
Kulüba tepki veren kimdi ya kenardan? Lampard mıydı?
Lampard olabilir.
Ha tamam.
Gerrard'ın vereceğini hiç düşünmüyorum Liverpool'a.
Tamam.
O zaman hızlıca Gerrard'a gidiyoruz. 8. sorumuz gelsin. Steven Gerrard Transfermarkt verilerine göre Liverpool kariyerinde toplam kaç gole direkt etki etmiştir?
Direkt.
Süreniz başladı. Gol asist.
Asist artı gol.
Gol asisti soruyoruz. Süreniz başladı. Evet lütfen.
Attık gene.
Ben de vallahi hiç.
Bakalım.
Çok da böyle asistli golcü bir oyuncu da değildi gibi geliyor.
Ekin Kollama 210. Serkan Yetkin 300 dedi. 186 gol. 150 asist. Doğru cevap 336 idi ve puan Serkan
Ha, öyle bir kurdum kafada. Yine kurdum biliyor musunuz ya?
Helal olsun ya.
Yetkin'e gidiyor ve durumu
Kurdum ama ya.
Ben de hiç var ya böyle
600-200 yapıyor.
Oğlum çok gerildim. Gerilim vermeyin bu kadar ya.
kaç yıl oynamış? Kaç yıl oynamış acaba ya? Helal olsun.
Oğlum bilemezse alta yorumlar yazarlar diye artık çok kontrollü olmaya başladım. Dikkatli olun.
Benim şu an şeyim çok güzel.
<laughs>
Hani zaten adamın işi bu ya. Ben çok rahatım.
Oğlum ben Gerrard'ı mı takip ediyorum? Gerrard kaç maç oynadı diye.
Abi edeceksin yani işin buysa Twitter'dan.
Hayır işin bu, öyle bir şey yok işte abi.
Soracaksın gerekirse.
Herkes öyle zannediyor. Bana bugün
İtalyan Scout'a soracaksın, Gerrard'a yazacaksın orada abi.
yayında Fenerbahçe'nin sportif direktörü kimdi diye sordu Cem abi.
Diyeceksin kaç gol.
Ya dedim Terranova vardı. Comolli aklıma gelmedi abi. Gelmedi yayında yani.
Şu an Comolli mi var?
Hayır eski sportif direktörü.
Ha.
Gelmedi aklıma.
Bak mesela bende o da yok.
Yazmışlar nasıl bilmezsin. Ya aklıma gelmiyor yani.
<laughs> Olabilir abi.
Her an her şeyi aklımda tutamam ki. Bir dakika bir saniye lütfen yani.
Devam ediyorum. 9. sorumuz geliyor.
Kaç kaç oldu bu arada?
Şu anda 600 puan Serkan Yetkin, 200 puan Ekin Kollama'da.
100.
Güzel gidiyor.
200 mü 100 mü?
200 puanınız var. Evet.
Nereden aldım onu acaba?
Premier Lig'e gidiyoruz. Premier Lig'de 2020-21 sezonunda ligden düşen Sheffield United lig gelir havuzundan ne kadar gelir elde etmiştir diye sorduk ve süreniz başladı.
Evet.
Premier Lig'de pound.
Kaç milyon dolar mı sterlin mi?
Milyon pound arıyoruz ve süremizin sonuna geldik.
Ha pound.
Cevapları alabilirsek. Sheffield United'ın
Ben biraz fazla para verdim bunlara ya.
Ben 102 diyorum ya.
102 milyon pound.
102 mi?
Attım yani.
Sen
40 milyon pound.
Yani.
Bence seninki daha mantıklı. Ben biraz acele ettim.
O zaman şöyle söyleyeyim.
Ben bile fazla düşündüm.
Evet, ben biraz abarttım.
Birinci olan Manchester City
80 mi?
Evet, ben yanlış yaptım yani.
152,5 milyon pound kazanmıştır. Küme düşen Sheffield United ise 97 milyon 556 bin 487 poundla puanı Serkan Yetkin'e yolluyor.
Nasıl ya? Kardeşim o zaman ben maça çıkmayayım ya.
Ya kardeşim dürüst olayım mı?
Zaten kazanıyorum havuzdan para.
Kardeşim tamam sallamayayım, dürüst olayım. Ben haberi okumuştum ya.
İnanılmaz.
Ne yaptılar o kadar para aldılar ya?
İnanılmaz para. Gerçekten Ekin Kollama'ya burada hak veriyorum.
Yayın gelirine bak ya.
Ekin bizde düşenlere biliyorsun hiç.
Abi o zaman yani.
Hatta düşenler para ödüyor.
<laughs> Para alıyor da doğru söylüyorsun.
<laughs> Para alıyoruz.
O zaman Acun'un işi mantıklı ya.
Şaka bir yana.
30 milyon euroya mı aldı ya?
Şaka bir yana.
Acun'un işi mantıklı.
20 milyon euroya mı aldı?
Pek bir bilgim yok.
Kaza bela bir çıksan geçmiş olsun istersen. Düş 10 kere düş yani.
Tabii tabii. O fiyatı 200'dü. 200 milyon euroydu o takımın, 30'a düştü yani düşün. Oradan oraya satmadılar, satamadılar, bir şeyler oldu filan.
Ve Ekin Kollama için köprüden önceki son çıkış diyebileceğimiz 10.
Keşke para biriktirip alsaydık. Tamam.
soruya geliyoruz.
Hı.
Hazırsanız puan tablosunu hatırlayalım. 700 puan Serkan Yetkin, 200 puan Ekin Kollama.
Tamam.
Son sorumuz geliyor. Cristiano Ronaldo kariyerinde kaç UEFA Kupası, yeni adıyla UEFA Avrupa Ligi de diyebiliriz buna, maçına çıkmıştır? Tekrar soruyorum. Cristiano Ronaldo'nun kariyerinde kaç UEFA maçına çıktığını arıyoruz. Süreniz başladı.
Çok Şampiyonlar Ligi'ne çıktı. UEFA'da çok çıkmamıştır ya.
Süremizin sonuna geldik. Cevapları alabilirsek Cristiano Ronaldo'nun kaç UEFA maçına çıktığını soruyoruz.
Ben hiç yakıştıramadım.
Cevabı
30 diyorum çünkü Şampiyonlar Ligi'nde çok oynadı ya.
Ben 10 diyorum ya.
Serkan Yetkin 30, Ekin Kollama 10 cevabını verdi. Yarışmamızın son sorusunun son puanı iki cevabıyla Ekin Kollama'ya gidiyor.
Doğrudur, doğrudur.
Sporting Lisbon'da 2002 senesinde sadece iki maça çıkan Cristiano Ronaldo
Doğrudur. Ben işte Lizbon'la olabilir mi acaba dedim.
Ben de yani
Hani orada 7'şer maçtan falan hesap etmedim.
puanı buradan Ekin Kollama'ya gönderiyor.
Saçmalamışım. Tebrikler Ekin'ciğim.
Hızlıca puan tablosunu hatırlıyoruz.
eyvallah abi, sağ olasın. Estağfurullah.
300 puan Ekin Kollama, 700 puan Serkan 7'ye gidiyor.
400 puan farkımız var arada değil mi?
Evet, şimdi bonus konseptine mi geçiyoruz?
Bonus konseptine geçiyoruz.
Tamam. Nedir abi?
Dilerseniz bonusa geçelim. Evet abiler, bakalım artıyı kim çekecek ilk başlamak için? Buyurun.
Buyur abi sen çek.
Ekin.
Yok yok sen puanın yüksek sen çek.
<laughs> Dilersen sen de çekebilirsin abi.
Yok yok.
Bakalım.
Adil olsun.
Ne oluyor şimdi? Ne çekmem lazım?
Artı çıkarsa ilk cevabı
Elendin abi.
<laughs>
<laughs> Kaybettin.
ve artı
Bu muydu be kardeşim?
Ne çektin?
Serkan Yetkin'e gidiyor artı.
Sen başlıyorsun abi.
Siz başlayacaksınız Serkan Bey.
Tamam.
İlk ipucu sizin için geliyor. İlk ipucu da bilirseniz 1000 puan. İkinci ipucu 600.
Yazıyor muyum, söylüyor muyum kardeşim?
Yazıyorsunuz yazarak.
Tamam.
2 dakika süreniz var.
Tamam.
2 dakikayı doldurmak zorunda değilsiniz. Aklınıza gelince hemen cevap verebilirsiniz hızlıca.
Sen bana şu bonus
Ama önce Serkan abi cevaplıyor.
Evet.
puanlarını bir daha bir hatırlat.
İlk ipucunu da bilirsiniz 1000 puan.
Tamam.
Pasta hakkınız da var bu arada.
Tamam.
Çünkü cevap verip karşı tarafa ipucu da sağlamış olabiliyorsunuz böyle durumda. İkinci cevap hakkı orada çünkü.
Ha, Alberto Sinsi olayı, evet.
Açacaksınız. Evet. Üçüncü ipucunda 300 puan. Sonuncu ipucuna maalesef kalamıyoruz. Hatta üçüncü ipucuna da kalamıyoruz.
İkinci de 600.
İkinci de 600. İkinci de Ekin Kollama bildi bildi. Bilemezse Serkan Yetkin'i çeyrek finale yollayacağız.
Aynen öyle.
Ekin de sağ solu belli olmaz ha.
Dilerseniz bonus turumuzun ilk ipucu su gelsin. Bir dönem Zlatan İbrahimovic ile takım arkadaşlığı yaptım.
Hemen tanıdım ya. Vallahi helal olsun.
Süremiz de başladı bu arada.
Hemen tanıdım.
İsmi Malmö'de mi yapmış?
Geçen sene hatırlarsınız ama Ekin Bey.
Juventus mu? Inter mi? Milan mı? Barcelona mı? Manchester United mı?
Öyle böyle sallamıyorum.
Ya tuhaf bir adam ismi çıkar orada. Ben kendim düşüneyim abi.
Serkan Yetkin şu anda bir takım hesaplamalar yapıyor.
Ya illa geçmişten
Peki bu ismi söylesek burada herkes tanır mı?
ya yenilerden de olabilir. Bunların sağ solu belli olmaz. Eski isim de yeni isim de söylüyor.
Burada ipucu dışında verebileceğim bir cevap yok size.
Tamam, ben o zaman biraz magazinsel ve günümüze döneyim.
Lütfen.
Hakan Çalhanoğlu.
Cevabı görebilir miyiz?
Bir dönem takım arkadaşlığı yaptı mı? Yaptı.
Tamam.
Bir dönem Zlatan İbrahimovic ile takım arkadaşlığı yaptığım ipucuna cevabı da kaldırırsanız Serkan Bey.
Ay pardon. Hakan Çalhanoğlu.
Hakan Çalhanoğlu cevabıyla maalesef yanlış cevap veriyor.
Herhalde canım ya. <laughs>
David Beckham cevabı geliyor. David Beckham'la Zlatan İbrahimovic
Paris Saint-Germain'de oynamadılar mı?
Paris Saint-Germain döneminde
Evet. Bir dakika dur bakayım. David geldi. Yok ya. Dur, geldi mi?
Geldi gitti ya. Oynamadı mı?
ben de oynadı diye hatırlıyorum ama yanlış olabilir çünkü o dönem biraz kayıp gibi.
Oynadı mı? Oğlum adamın oynamadığı takım yok
<laughs>
Amerika'ya gitti, geri
zaten.
Maalesef yanlış cevap, onu da söyleyeyim.
geldi. Tamam o yetmedi ya bana ya.
MLS'i de unuttuk.
Ha?
Bir de MLS vardı. Doğru söylüyorsun.
Aynen, Amerika'ya bir gitti geldi, bir şeyler oldu.
Evet. Baksana yakından takip ediyor abi.
İkinci ipucuna geçiyoruz.
Hı.
Benim son hakkım.
Kader anı.
Evet,
Aynen.
Pıt pıt. Pıt pıt.
yarışmamızın son artık cevap hakkı. Abim ve kardeşim de benim gibi bir futbolcu. Bir dönem Zlatan İbrahimovic ile takım arkadaşlığı yaptım. Abim ve kardeşim de benim gibi bir futbolcu.
Abim ve kardeşim.
İpuçlarımız bunlar. Süremiz bu arada akıyor.
Abim ve kardeşim.
Abim ve kardeşim de benim gibi bir futbolcu. Bir dönem Zlatan İbrahimovic ile takım arkadaşlığı yaptım. Abim ve kardeşim de benim gibi bir
Bir şey söyleyeyim mi? O kadar şu an cevap veremiyorum ki şekiller çiziyorum sadece.
Oğlum abim ve kardeşim, babam ve oğluma gitti benim kafam.
Aynen.
<laughs> Vallahi.
Serkan Yetkin cevabını yazdı.
Ben yazamadım abi.
Hazır mısınız?
Ve süreniz devam ediyor sizin için Ekin Bey.
Tamam.
Evet, Serkan Bey'in cevabını görüyoruz.
<laughs>
İnanılmaz. İnanılmaz. Pas diyor ve Ekin Kollama burada artık
Ne sallasam acaba?
vereceği cevapla, son bir dakika içinde vereceği cevapla ya yarışmaya veda edecek ya da
Hissettiğini yap ya. Hissettiğini.
Hissettiğim adam da hiç ya yolda böyle denk gelmemiştir bile yani.
Ya boş ver, saçma olsun be kardeşim. Hissettiğini yap.
bir dönem Zlatan İbrahimovic ile takım arkadaşlığı yaptım. Abim ve kardeşim de benim gibi bir futbolcu.
Yazamadım ki herifin adını. Şu an salladım. Belki tutar.
Alalım cevabı.
Oğlum o nereden çıktı ya?
Ekin Kollama.
Bu diyorsun sen.
Gudjohnsen cevabını verdi.
Eydur.
Evet. Attım şu an. Zaten hani aynı takımda oynadılar mı onu da bilmiyorum.
Ve
Bak hareketlere bak. <laughs> Barcelona ya.
Eğlendim kardeşim, onu biliyorum.
yanlış cevabı veriyor ve yarışmamıza veda ediyor.
Çok şaşırdım yanlış cevap verdiğime ya <laughs> vallahi.
Serkan Yetkin'i çeyrek finale uğurluyoruz. Tebrikler.
Ekin'ciğim vallahi tebrik ediyorum.
Tebrikler abi.
Ama şuna biraz daha gerilim vererek devam edebilir miyiz?
Gerçekten.
Şu an keyfi
Geri
Aynen bunun...
orada ya.
hızlıca ipucunu açıyorum.
Ha?
Tamam yok bir tane hızlıca değil şimdi tekrar.
Hayır. Üçü de aç. Üçü de açsa.
Üçü de söyle abi.
Uzaktan şutlarımla ünlüyüm.
Tamam pas pas.
Uzaktan şutlarımla ünlüyüm.
Tamam yine pas abi.
Recoba derdim mesela bunda. Sallıyorum şu an.
İkinci çocuğum İstanbul'da dünyaya geldi. Zlatan'la bir dönem takım arkadaşlığı yaptı.
İkinci çocuğum mu?
Abim ve kardeşim de benim gibi futbolcu. Uzaktan şutlarımla ünlüyüm.
Oğlum böyle yapıyorsun da sanki şey ben nereden <laughs> uzaktan şu.
İkinci çocuğum da İstanbul'da dünyaya geldi.
Marek Hamsik mi? Yo.
Yok yok.
İkinci çocuğum İstanbul'da dünyaya geldi. Uzaktan şutlarımla ünlüyüm.
Schneider mi yoksa ya?
Wesley Wesley.
Tebrik ediyoruz. Ajax döneminden birlikte oynayıp abi ve kardeşi de futbolcu olan Hollanda'da uzaktan şutlarıyla ünlü olan
Evet abi. Vallahi bravo kardeşim. Ajax'ı unuttuk. Doğru.
Ben
Ama bunun üçünü de bilme olasılığımız çok düşük be abi.
ikinci çocuğunda
Hala böyle yapıyor bana uzaktan şut falan diyor. Aklıma gelmiyor ki abi.
uzaktan şutları da o kadar ünlü değil ya.
şimdi lütfen yani Inter dönemi, Ajax dönemi,
Recoba'nın mı daha ünlü?
Ama biz şimdi kuşak farkı da olabilir. Biz biraz daha şeyiz ya.
Madrid'de attığı birkaç gol <laughs> diyelim.
Artık orta yaşlı sayılıyoruz ya senle. Öyle düşün.
Galatasaray dönemi keza. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde, UEFA'da,
Tamam da yani.
Bak bunu
Süper Lig'de.
Benim için ünlü olmasa bir uzaktan şutları değil ya mesela. Ben onu...
Ya burada bir ipucu ama aradığımız bir kriter ya, yani boyunu, kilosunu da verebilirdik ama biz onun futbol özelliğini verdik.
Ha. Olsun.
Tekrardan tebrik ediyoruz Serkan Yetkin'i. Çeyrek finalde tekrar görüşeceğiz.
yine kura mı çekilecek çeyrek için?
Evet, kura çekilecek kazananlarla.
Kura çekildi.
Burak mı çekiyor?
Evet, biz içeride çekiyoruz.
Abi umarım birinci olursun.
<laughs> Ekin Kollama, buyur.
Umarım birinci olursun.
Ya ben çok pişmanım yarışma başında söylediğim üçüncülük cümlesinden dolayı.
Niye?
Ya bunun üzerine o laf edilmez yani.
Ha yok canım, ben ilk başta onu söyledim zaten. Beni eleyen birinci olsun. <laughs> Mantığım o.
Ağzınıza sağlık gerçekten. Çok da teşekkür
Eyvallah.
Biz teşekkür ederiz.
ediyoruz. Abi özellikle sana çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Bugüne kadar yani şunu söylemeden geçemeyeceğim. Ne zaman abi gelir misin dediğimde bir kere bile ne kırdın ne reddettin. Sadece takvimini...
Sen de bir kere bile otopark ayarlamadı. Burada hep böyle taksicilerle kapışıyorum.
Ay döndün değil mi?
Hayır, hayır lütfen.
30 tur atıyorsun. Biz de Ekin'e gidelim ya.
Bir kere abi şuraya park edeceksin demedi.
Ekin biz de gelelim senin kanalına ya.
Abi ne zaman istersen. Yakınız biz seninle. Yakınmışız daha doğrusu.
Vallahi ben gelirim.
Gel.
Söyleyeyim yani. Teknoloji kanalında da bir muhabbet etmek isterim yani.
Gel abi.
Gerçekten teşekkür ediyorum abi sana.
Rica ederim, ne demek.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Çeyrek finalde görüşeceğiz tekrardan.
Görüşeceğiz kardeşim.
Başarılar.
Buradan bir sonraki yarışmacılara bir mesajım var mı?
Hazırlanın. Geliyorum.
Tenis çalışın.
<laughs> Teşekkürler. O zaman YouTube'un bir geleneğidir. Buradan videoyu sizin kapatmanızı rica ederim.
Abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benim diyeceklerim bu kadar.
De Marke ile birlikte Serkan Yetkin YouTube hesabında takibi almayı unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın. Esen kalın.
Bir şey daha sorayım. Daha önce geldiğimizde katalog, yani kategori daha doğrusu seçiyorduk ya.
O ileriki turlarda. İlk turda kategori seçtirmemiştik hatırlayın.
Nasıl hatırlayayım da.
Serkan Akkoyun'a. Evet.
Ya
Serkan Akkoyun'a.
Ha, daha yarı finalde.
kategori hiç seçtirmeyin abi. Niye
Evet.
Yarı finalde mi seçtirdik?
seçtiriyorsunuz ya?
Evet.
Tamam.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bakayım ben görürüm Ekin'i buradan ya.
Abi şöyle. Şöyle.
Sıkıntı yok.
Çapraz tutarsınız.
Tamam böyle çeviririm, böyle yaparım.
Tamamdır.
Ayıp olmasın Ekin'e diye.
<laughs> Geliyorum.